enbursa nokta com ekranlarından yeniden herkese merhaba değerli izleyenler. Bursaspor, Spor Toto birinci Lig'in on altıncı haftasında bu akşam saat on dokuzda sahasında Manisa Futbol Kulübü'nü ağırlayacak. Yeşil Beyazlılar bu mücadeleye mutlak üç puan parolası için çıkacak. Bursaspor'un bu karşılaşmasını Direnç Tonusluoğlu yönetecek ve Tonusluoğlu'nun yardımcılıklarını Hüs-, Hüsnü Emre Çelimli ve Bersan Duran yapacak. Maçın dördüncü hakemi olarak Berkan Çetin'i göreceğiz. Mücadele saat on dokuzda başlayacak ama maçtan önce saat on altıdan itibaren burada Bitci Timsah Park'ta çok güzel bir atmosfere tanıklık ediyoruz. Yapmış olduğumuz canlı yayınlarla da Bitci Timsah Park'taki atmosferi an be an sizlere aktarmaya devam ediyoruz değerli izleyenler. Saat on altıda buradaki organizasyonlar, çeşitli etkinlikler başladı. Bursaspor taraftarlarının maç saatine kadar güzel bir gün geçirmesi ve keyifli anlar yaşaması için yaklaşık bir haftadır bu organizasyonun çalışmaları yapılıyordu ve bugün de bu emeklerin karşılığı, bu emeklerin meyvesi Bursaspor taraftarlarının memnuniyetiyle alınıyor. Daha önceki yayınımızda taraftarların görüşlerine de yer vermiştik. Şimdi de yine aynı şekilde kendilerini konuk olacağız. Burada ne oluyor? Bitci Timsah Park'ta saat on altı itibarıyla adeta bir panayır havası var diyebiliriz. Bir sürü stand kuruldu. Çeşitli yiyecek, içecek, tatlı ikramları var. Aynı şekilde bando gösterileri eşliğinde güzel bir müzik dinletisi yaşanıyor. Aynı zamanda da çocuklar için kurulmuş olan özel bir oyun alanı var. Burada çocukların güzel bir vakit geçirmesi için aynı şekilde de yine palyaçolar eşliğinde tam panayır diyebileceğimiz güzel bir gün yaşanıyor. Bursaspor böyle günlere hasretti ve bugün bu anlamda Bursaspor için tarihi bir gün diyebiliriz değerli izleyenler. Yanımızda bir Bursaspor taraftarımız var. Hemen kendisinin görüşlerini almak için yanıma davet ediyorum. Merhaba, hoş geldin. Seni tanıyalım. Adın nedir?
Adım Yiğitan. Ee, öncelikle başkanımıza buradan çok teşekkür ediyoruz böyle bir organizasyonu, organizasyonu düzenlediği için. Ee, inşallah bu hava sahaya da yansır, güzel bir galibiyet alırız. Diyeceklerim bu kadar.
Memnun musun? Nasıl buldun? Güzel değil mi?
Yani güzel tabii, her zaman Bursaspor taraftarına yakışır bir organizasyon. İnşallah dediğim gibi sahada da galibiyeti alırız.
Sen de çok güzel hazırlanmışsın. Yanaklarına B ve S harfi çizmişsin. Çok güzel duruyor. Ee, sence akşam maç nasıl bir sonuçla biter? Skor tahmini alalım senden.
üç sıfır alırız kesin. Buradan iddia oynayanlara hemen taktiği vereyim. üç sıfır bizde.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. İyi seyirler ve şimdiden de iyi eğlenceler. Evet değerli izleyenler, görmüş olduğunuz üzere birçok Bursaspor taraftarı şu an gerçekten bu atmosferden ve ambiyanstan dolayı çok memnun. Gerçekten anlatılmaz yaşanır demek istiyorum. Saat maç başlama saatine kadar devam edecek. Eğer yakın çevrede oturuyorsanız bence bu atmosferi kaçırmayın ve buraya gelin, Bitci Timsah Park'a gelin, bu ambiyansa şahit olun.
Bir Bursaspor taraftarımız daha var yanımızda. Efendim hoş geldiniz, merhaba. Sizi tanıyalım, adınız nedir?
İlyas Topyürek.
İlyas Bey hoş geldiniz. Ee, yaklaşık bir saattir çok güzel etkinlikler yapılıyor burada. Güzel bir ambiyans, çok güzel bir hava var. Neler söylersiniz, nasıl buldunuz?
Böyle etkinliklerin olması gayet güzel. E, bunların devamı gelir inşallah.
Bu akşam Manisa Futbol Kulübü ile on altıncı hafta karşılaşmasına çıkacak Bursaspor. Geçen hafta Denizlispor galibiyetiyle moral buldular. Bu akşam da e, o moralle birlikte inşallah maçı alacaklar. Neler söylersiniz?
Valla baştan inşallah kazanırız da e, bunun devamı gelir. Bizim amacımız bu maçı kazanmak değil. Layık olduğumuz Süper Lig'e çıkmak. Ve inşallah bunu başarırız. Çok zor da inşallah başarırız yani.
Galibiyet serileri geldikçe daha da yakın olacak. İkinci yarı aslında bu lig belli olacak. Teknik direktör Özcan Bizati de hafta içerisinde böyle söylemişti. Siz de ikinci yarı her şeyin değişebileceğini düşünüyor musunuz?
Evet yani e, birkaç böyle takımın eksik yönleri var. Oralara da nokta transferler yapılırsa inşallah gülen taraf oluruz. Çıkarız. Layık olduğumuz ligde oynarız.
Peki. Çok teşekkürler. Sağ olun. İyi seyirler size. Evet değerli izleyenler, bir diğer Bursaspor taraftarımızın görüşü de bu şekildeydi. Az önce de belirttiğim gibi eğer stadyuma yakın bölgede oturuyorsanız hemen çıkın ve buraya gelin. Fakat biraz daha uzak bir bölgesi, bölgedeyseniz yine gelebilirsiniz. Çünkü maç saatine kadar bu etkinlikler devam edecek ve e, kalabalık her geçen saat artıyor diyebiliriz. E, içeride gerçekten hınca hınç bir kalabalık var e, ve herkesin keyfi oldukça yerinde. Çok güzel, çok böyle gerçekten şölen havası var burada. Bursaspor Yönetim Lideri Emin Adanur da buradaydı. Sabahın ilk saatlerinden beri aslında kendisi buradaydı. Organizasyon başlamadan önce içeride ekiplerin çalışmasını yerinde inceledi. E, son eksiklere baktı. Çünkü e, bu bugünkü etkinlik için yaklaşık bir haftadır çok hummalı bir şekilde çalışma gerçekleşiyordu. Ve e, burada Bursaspor taraftarları tarafından da Sayın Emin Adanur çok büyük bir ilgiyle karşılandı. Bursaspor taraftarlarıyla hatıra fotoğrafı çektirdi ve bu akşamki Manisa Futbol Kulübü maçı içinde her iki tarafta galibiyet temennilerinde bulundu. Bir Bursaspor taraftarımızın daha görüşlerine yer vereceğiz. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyalım. Adınız nedir?
İsmim Mustafa.
Senin adın nedir?
Ömer.
Hoş geldiniz. Ee, çok güzel bir atmosfer var burada. Uzun süredir de Bursaspor'un hasret kaldığı bir ortam var. Bu kadar kalabalık bir maç izlenmemişti. Özellikle pandemiden bu yana neler söylersiniz?
E, bu tarz etkinliklerin devamını diliyorum. Özellikle çocuklar iki yıldır e, hasret kaldı. E, maça alımlar da artık pandemi sürecinde artık bitmesini gerektiğini düşünüyorum. Hani çocuklarımız evde kalıyor. Biz de onların yanında kalıyoruz. Bazen maça gelemiyoruz. Üzülüyorlar. E, bu Emin Başkan'a çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda bu etkinlik için devamını diliyoruz inşallah.
İçeride seni çok güzel etkinlikler bekliyor. Çok güzel oyun alanları var. E, hatta şut atabileceğim bir e, gol kısmı var. Böyle gol yazılı çok büyük bir yer. Görürsün içeride zaten. Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım. İlk defa uzun zaman sonra böyle bir yer görüyorum.
Peki o zaman sana şimdiden iyi eğlenceler. Size de maç için iyi seyirler diliyorum.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Evet değerli izleyenler, e, Bursaspor taraftarı artık e, nefeslerini tuttu ve akşam saat on dokuzda başlayacak maç için geri sayıma geçti. E, fakat maç heyecanı yine aynı şekilde e, buradaki ambiyansla birlikte de perçinleniyor ve e, Bursaspor taraftarının gerçekten hep belirtiyoruz, bir kez daha belirteceğim. İki yıldır pan-, koronavirüs pandemisinden bu yana e, hasret kaldığı görüntülerdi ve bugün iki yıl sonra ilk kez e, böyle bir kalabalığa, böyle bir coşkuya ve böyle birlik beraberliğe tanık oluyoruz diyebiliriz. Bursaspor için gerçekten tarihe geçecek bir gün bu. Ee, biz saat başı yayınlarımıza devam edeceğiz. Saat on altıda başlayan etkinliklerle yayınımıza başladık ve e, saat on altıda yaklaşık bir saat sonra Bursaspor'da ilk on bir kadroları açıklanacak. Kadrolar açıklandığında e, yeniden karşınızda olacağız değerli izleyenler. E, bir taraftarımızı daha alıyoruz. Hoş geldin. Seni tanıyalım. Adın nedir?
Adım Muhammed abla.
Hoş geldin. Ee, uzun süredir buradasın. Seni görüyorum.
Aynen abla, her maça geliyorum.
Ee, nasıl buldun içerideki etkinlikleri? Güzel anlar geçiriyor musunuz?
Güzel abla, keşke her zaman böyle olsa. Keşke her zaman böyle olsa, hani Bursa'yı full statta görsek. Şehrimizin takımını desteklemesi.
Buradan e, kameraya bakarak çağrı yapmak ister misin? Herkesi maça davet etmek ister misin?
Abla gelen, yani gelmek isteyen gelecek zaten. Biletler zaten düştü, ucuzladı. İnşallah hep böyle olur.
Bandırma maçı için de çağrı yapabilirsin.
Nasıl abla?
Bir sonraki iç saha maçı için de çağrı yapabilirsin buradan.
Keşke olsa abla, yani her zaman böyle olsa daha iyi olur. Bütün
Akşam sence nasıl bitecek maç?
Bence yani üç bir bitecek. Heyecanla bekliyoruz.
Sizler bir şey söylemek ister misiniz? Peki, teşekkür ediyoruz. Size iyi eğlenceler ve iyi seyirler diliyorum. Evet değerli izleyenler, Bursaspor saat on dokuzda Spor Toto birinci Lig'in on altıncı haftasında Manisa Futbol Kulübü ile karşı karşıya gelecek. Maçın hakemi Direnç Tonusluoğlu olacak değerli izleyenler ve Bursaspor yeniden galibiyet serisi yakalamak için bu maça çıkacak. Geçtiğimiz hafta Denizli'de alınan üç puanın ardından bu galibiyetin taçlanması için Bursaspor'un bu akşam Manisa Futbol Kulübü karşısında yeniden galibiyete uzanması gerekiyor ve playoff hattıyla arasındaki puan farkını minimuma indirmek için Bursaspor bu akşam sahada olacak. İlk iki takımı aynı puanda görüyoruz fakat Bursaspor averaj üstünlüğüyle Manisa Futbol Kulübü'nün bir puan üstünde yer alıyor değerli izleyenler. Ee, Bursaspor beş maç önce e, iç saha galibiyetini Keçiören Gücü'ne karşı almıştı. Ardından e, İstanbulspor'la oynanan mücadeleyi de e, burada Bitci Timsah Park'ta e, dört iki yenilmişti maalesef. Bu akşam Manisa Futbol Kulübü ile birlikte iç saha maçını taraftarın büyük desteğiyle birlikte de kazanmayı planlıyor Yeşil Beyazlar. Bu zamana kadar toplam on bin adet bilet satışı bilgisi elimize geldi. Ama kombine biletleriyle ve maç saatine kadar da on beş bin hedefinin ulaşılması bekleniyor değerli izleyenler. E, rakip Manisa Futbol Kulübü'ne bakacak olursak e, Ege temsilcisi aslında Spor Toto birinci Lig'e üç maçlık galibiyet serisiyle iyi bir başlangıç yapmıştı. Fakat ardından dokuz maçta galibiyete hasret kaldılar ve e, büyük bir çöküşe geçtiler. Ligdeki son üç maçından da yedi puan çıkardılar. O, bu açıdan bu akşam iki takım da oldukça hedefli ve bir an önce kendilerini alt sıralardan yukarı taşımak için kıyasıya sahada bir mücadele verecek ve bu anlamda da seyir zevki oldukça yüksek, çok heyecanlı bir mücadele izleyeceğiz değerli izleyenler. Manisa Futbol Kulübü'nün deplasman karnesine baktığımızda da çok zayıf bir grafik görüyoruz. Ee, ilk üç haftada kazandıkları galibiyetin ikisini deplasmanda oynamışlardı ve iki deplasman galibiyeti aldılar. Onun haricinde oynanan altı maçta da e, sahadan mağlubiyetle ayrıldılar. Manisa Futbol Kulübü'nde ise en skorer isim üç golle Orjil olarak karşımıza çıkıyor değerli izleyenler. Bursaspor'da da bu sezon dört gol kaydeden Massimo Bruno Bursaspor'un en golcü oyuncusu olarak karşımıza çıkıyor. Ee, en çok merak edilen konu da bir saat sonra açıklanacak Bursaspor'un ilk on bir kadrosu belli olacak ve e, teknik direktör Özcan Bizati ilk on birde hangi isimlere şans verecek? Bir saat sonra hep birlikte bunu öğreneceğiz. E, bilindiği üzere Bursaspor'un tecrübeli stoperi Luka Çapan kart cezası sınırı bitti ve bu akşam Özcan Bizati'nin şans vermesi halinde kendisini ilk on bir kadrosunda göreceğiz. Fakat geçtiğimiz hafta Denizlispor maçında kazanan kadroyu bozması bozacak mı yoksa farklı bir ilk on bir mi sahaya sürecek? Bu da merak edilen konulardan bir tanesi. Fakat geçmişteki maçlara bakacak olursak Özcan Bizati'nin kazanan kadroyu çok fazla bozmadığını görüyoruz. Bursaspor'un muhtemel ilk on birinde ise e, Erhan Erentürk, Mert Yılmaz, Luka Çapan, Nikolas Salazar, Hasan Ayaroğlu, Burak Altıparmak, İsmail Yüksek, Massimo Bruno, Namık Alaskarov, Elton Akolase ve Batuhan Kör'ü görüyoruz değerli izleyenler. E, bu tabii muhtemel ilk on bir. Bu ilk on bir ile başlaması bekleniyor fakat e, değişiklikler de yapabilir teknik direktör Özcan Bizati. Yaklaşık bir saat sonra hangi isimlerin sahada Manisa Futbol Kulübü oyuncularına karşı ter dökeceğini hep birlikte göreceğiz. Mücadele saat on dokuzda başlayacak ve T R T Spor ve beIN Spor ikiden canlı olarak yayınlanacak değerli izleyenler. Bursaspor taraftarları stadyuma yavaş yavaş gelmeye başladılar.
Her geçen gün kalabalık daha fazla artıyor. Her geçen saat kalabalığın daha fazla olduğunu belirtebiliriz. Ee, özellikle aslında sabahtan beri burada bir yoğunluk var. Çünkü e, düzenlenen etkinlikle birlikte Bursaspor taraftarları buraya gelmeye başladı. Bu etkinlik de saat on altıda başladı ve e, maça gelen taraftarlar da artık yavaş yavaş Bitci Timsah Park'ı doldurmaya başladılar. on bin adet bilet satıldı. iki bin kombineyle kombinelerle birlikte ve maç saatine kadar da on beş bin civarında bir hedef var. Bugün bu akşam oynanacak mücadelede Bursaspor'un bu sezon iç sahada oynayacağı, taraftar yoğunluğunun en fazla olacağı maç olarak kayıtlara geçecek. Aynı zamanda bugün düzenlenen etkinlik de yine Bursaspor tarihine geçecek ve etkinliğe sahip olan, etkinliği bir haftadır düzenleyen Bursaspor Yönetimi, Bursaspor Yönetim Lideri Emin Adanur da yine Bursaspor'da yapmış olduğu ilklere bir yenisini de eklemiş oldu. Kendisi de buradaydı. Sabah saatlerinden bu yana buradaki çalışmalarla çok yakından ilgilendi, birebir ilgilendi. Buraya geldiği andan itibaren de taraftarlar tarafından oldukça yoğun ilgiyle karşılandı. Taraftarlarla birlikte hatıra fotoğrafı çektirdi. Kendileriyle sohbet etti, çocuklarla vakit geçirdi ve bu akşam oynanacak Manisa Futbol Kulübü maçı içinde galibiyet temennilerinde bulundular. Kendisi maç saatinde burada olacak ve maçı stadyumdan izleyecek değerli izleyenler. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Bursaspor'da maç heyecanı yaşanıyor. Çok büyük bir atmosferde gerçekleşiyor. Bir kez daha çağrımızı yapalım. Stadyuma yakın oturuyorsanız ve bu atmosferi kaçırmak istemiyorsanız, Bursaspor'un tarihi gününe tanıklık etmek istiyorsanız hepinizi Bitci Timsah Park'a davet ediyoruz. Maç saatine kadar etkinlikler, çeşitli organizasyonlar devam edecek ve Bursaspor'daki şölen havası bir an olsun bile maç saatine kadar dinmeyecek diyebiliriz. Saat on sekizde Bursaspor Manisa Futbol Kulübü kadroları açıklandığında biz canlı yayında yeniden burada olacağız değerli izleyenler ve maç biter, heyecan enbursa'da devam eder diyeceğiz. Maç sonrası canlı yayınımızda yine enbursa nokta com spor yazarlarımızdan Tolgay Ataokay ve Hüseyin Altınırman yorumlarıyla birlikte benim de gerçekleştireceğim canlı bağlantıyla Bursaspor Manisa Futbol Kulübü maçının detaylı analizini yapacağız. Bizi izlemeye devam edin. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Bir sonraki canlı yayınımızda görüşünceye dek hoşça kalın.